Merhaba sevgili boğalar. Planda olmayan bazı harcamalar bütçenizi zorlayabilir. Alışveriş konusunda sabırsız olmayın. İhtiyacınız olan ürünü alabileceğiniz alternatif kaynakları araştırın. Ay sonunda çok uygun şartlarda satın alabileceğinizi göreceksiniz. Bugün 6 Ocak 2016 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Güne boşlukta başlayan ay 8.57'de Yay burcuna geçecek. Yabancı kültürler, seyahat, eğitim ve hukuksal kavramlar ilgi alanımızda olabilir. Yay burcunda Venüs'ün Balık burcunda Neptün'e yapacağı kare açı büyük ideallere ve hayallerimize bizi yöneltebilir. Ancak gerçeklerden fazla uzaklaşmamalı, elimizdeki değerlerin de kıymetini bilmeliyiz. Oğlak burcundaki Güneş Plüton'la kavuşuyor. Güç ve kontrol arzusu baskı ve mücadele yaratabilir. Güçlü dönüşüm enerjileri amaçlarımız için kararlı ve hırslı olmamızı sağlayacaktır. Toplumda otorite kavramlarının baskısıyla birlikte bunlara karşı koyma eylemleri, güç mücadeleleri, şiddet ve terör eylemleri de artabilir. Güvenli ortamlarda bulunmaya özen gösterelim.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.